Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yine bir çanta yapacağız. Malzemeleri yazdım. İpleri aldığım yeri de aşağıda açıklama kısmına yazarım. Bu şekilde ikiye katlayıp başlangıç düğümüyle çantamıza başlıyoruz. 28 tane ip bağlayacağız. Bu teknikleri ayrıntılı olarak anlattığım video kanalımda mevcut. Oradan açıp bakabilirsiniz. İlk sırada kare düğüm yapacağız. Yine ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalıştım. Daha ayrıntılı öğrenmek isterseniz diğer videoya bakabilirsiniz. Bu sırayı kare düğümle bitireceğiz. İkinci sırada da aynı şekilde kare düğüm. Şimdi yaklaşık 60 santimlik bir ip alıyorum. Burada da sarmal düğüm dediğimiz tekniği uygulayacağız. İlk başta biraz zorluk çekebilirsiniz. Burayı iğne ile sabitleyebilirsiniz. Sonradan eklediğimiz ipin düz durması gerek. Burada dikkat etmemiz gereken nokta o. Bu şekilde iplerin hepsini tek tek öreceğiz. Evet, sıra bitti. Şimdi en baştaki ve en sondaki iplerimi ayırıyorum. Sonra 8 tane ipi ayırıp 9. ipi elime alıyorum. Bunu sol tarafa doğru yan bir şekilde öreceğiz. Yine sarmal düğüm.
Şimdi hemen yandaki ip alıp diğer tarafa doğru 8 tane öreceğiz. Böylelikle bir dilim açmış olacağız orada. Şimdi en kenardaki ipimi alıp, yani 8. ip oluyor. Diğer taraftan da alıp ortaya yine kare düğüm mantığı bu şekilde düğüm atıyorum. Yine yan tarafa aynı işlemi uygulayacağım. 8 ip öreceğiz. Ortayı birleştiriyorum. Diğer tarafa da örüp ikinci dilimimi açmış olacağım. Yine ortaya aynı şekilde 8. iplerimi alıp kare düğüm. Yine aynı işlemi yaptım. 3 tane baklava dilimi yapacağım. Artık kapatıyorum. Bu sefer diğer tarafa doğru sarmal düğüm tekniğiyle dilimi kapatıyorum. Yine 8 tane ip öreceğiz. Burada yukarıda solda ördüğümüz ipleri altta da sol tarafta örmeye çalışırsak daha güzel olur. Model daha güzel gösterir kendini. Yine bu tarafı da bu şekilde yukarıdan gelip kapatacağım artık dilimi. Bitişi de bu şekilde birleştiriyorum.
Diğerlerini de aynı şekilde kapatacağım. Şimdi ayırdığım ipleri tekrar alıyorum. Tekrar yine 60 santim civarında ipi sarmal düğüm tekniğiyle iplerimi takıyorum. Burada sonradan taktığım ipin düz durması gerek. Önemli olan nokta bu. Araları iyi ayarlamak lazım o yüzden. Bütün ipleri tek tek örüyorum. Sıra bitti. Aslında model de bitti diyebiliriz. Tekrar en başa döndüğümüzü farz ederek kare düğüm, iki sıra kare düğüm öreceğim. Tekrar yine aynı uzunlukta ipi alıp sarmal düğüm. Burada da yine dilimlerimi koydum ve çantamın bir yüzü bitmiş durumda şu anda. Fazlalıkları kesiyorum, en baştaki ipim hariç. Şimdi bu fazlalıkları arka taraftan iğne iplik yardımıyla dikeceğim. Hem sökülmesin hem de güzel dursun diye. Aynı tonlarda bir iple dikiyorum.
Çok düzgün bir dikiş olmasına gerek yok. Evet. Gördüğünüz gibi güzel görünüyor ön taraftan. Hepsini dikiyorum. Hepsini diktim. Bu şekilde çantanın diğer tarafını da ördüm ve birleştiriyorum. Ördüğüm iplerden bağlıyorum kenarlarını. Normal düğüm. 2 düğüm attım buraya. Şimdi en altını birleştirirken üstteki modelimden 4 tane ip alıp alttaki modelden de 4 tane ip alıp bu şekilde kare düğüm, alta doğru 3-4 tane kare düğüm, yine 4 tane alıp her iki taraftan da kare düğüm. Arkası bu şekilde gayet düzgün görünüyor. Hepsini örüyorum. Evet, birleştirme işlemi bitti. Kenarları açık kalabilir çantanın. İçine astar yapacağım için çok sorun olmaz. Fazlalıkları kesiyorum. Uzunluk size kalmış. Belli bir uzunluğum yok. Göz kararı. Biraz uzun kalması güzel duruyor. Diktiğim astarı içine yerleştiriyorum. Sadece ağız kısmından çantaya dikiyorum ben astarı. Diğer tarafa çok gerek kalmıyor. Bu şekilde. Ve bitti. Şimdi sapını yapacağım. 6 tane ip var elimde. Anahtarlık aparatım var. Bunları aldığım yeri açıklama kısmına yazarım.
İplerimi bu şekilde geçirdim. Şimdi başka bir ip alıyorum elime. Yaklaşık 50-60 santim bu da. Ben biraz uzun kesmişim. Siz 50-60 santim kesseniz yeterli. Bu şekilde kıvırıp orada bir halka oluşturmam lazım. Burayı sıkı dolamamız gerek. Oldukça sıkı. Şimdi ipimi bu halkadan geçirip yukarıdan çekiyorum. Ve içinde düğümlenmiş oluyor. Fazla iplerimi kesebilirim. Normal saç örgüsü yapacağım. İkişerli. Uzun olduğu için biraz dolaşıyor. 1 metre kadar ördüm. Yine aynı şekilde başta yaptığım işlemi yapacağım. Bu şekilde kıvırıp başka bir ip alıp halkamı oluşturup sıkı bir şekilde dolamam gerek. Aynı eşit oldu ikisi de. Halkadan geçirip yine içinden çektiğim zaman içte düğüm oluştu. Fazlalıkları kesebilirim. Evet, sapım da bitti bu şekilde. Yaklaşık 1 metre. Siz daha kısa ya da daha uzun yapabilirsiniz.
Şimdi çantama geçirmem gerek. Kenardaki boşluklardan zaten anahtarlık halkası olduğu için kolay bir şekilde geçti. Çantanın ağız kısmına fermuar ya da çıt çıt da yapabilirsiniz. Bu şekilde çantam tamamlandı. Çantanın ölçülerini aşağıda açıklama kısmına yazarım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.